Bugün e, Gevaruk Mergesor'a bir yolculuk yapacağız. Yaklaşık e, yürüyüş mesafesi beş saat sürecek. iki saatlik yürüyüşten sonra kahvaltı edeceğiz. Orada çay yapacağız. Gevaruk meydanında çay kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra üç saatlik bir yolculuğumuz var. E, Buzul Göleti'ne gideceğiz. Mergesor dediğimiz buzul göleti. Arkadaşların Suat Hoca'nın bahsettiği Türkiye'nin en büyük buzul göleti, en uzun ve en derin buzul göleti olduğunu ben bugün öğrendim. Suat Hoca'dan teyit ettik.
İsmim Hakan Zanyar. Şu anda e, Kırmızı Taş Gölü'ndeyiz. Yani diğer ismi Belmesur. E, Sitikya Turizm ile YEKDASDER'in ortak e, çalışmasıyla Hakkari bölgemizin doğal güzelliklerini size e, tanıtmaya çalışan en büyük e, Buzul Gölü'ndeyiz. Yani Kırmızı Taş Gölü. Buranın uzunluğu bin yüz on altı, e, genişliği ise e, yüz altmış metre e, metreye dayanıyor. E, gördüğünüz gibi e, daha bu sene, geçen sene Haziran'da bu, buraya geldiğimizde hani gölün yarısı açılmıştı ama bu sene Ağustos olmasına rağmen, ortalarına olmasına rağmen daha e, buzullar erimemiş yani gördüğünüz gibi. Ama muazzam bir alan. Yani üç bin dört yüz elli rakımda bulunan göl gerçekten muazzam bir görüntü sergiliyor. yirmi e, kişilik bir ekiple birlikte üç buçuk saat e, yürüyüş mesafesiyle buraya geldik. Gerçekten muazzam bir alan. Yani e, görmeye değer bir alan. Yürüyüşüm, yürüyüşümüze değdi. iki iki buçuk saatte biz aşağı ineceğiz. Bu şekilde etkinliğimizi sona erdireceğiz. Önde önde.